L'de.
L'nin içinde mi?
Ee, aa önde önde.
Burada burada önümde. Hop. Beyler hop.
Kanka şurada karşıda.
Vardı tepenizde de onlar ayrıldı.
Gel. Allah çifteliği aldım ağzım üstüne koydum.
Şeyi merak ettim ya. Niye beşe basıyorum? Ha gelmiyor. Tamam geldi. Oraya mı gittiler yine kanka? O zaman hata yaptılar kanka.
Aynen herhalde oradalar kanka. Oranın
Orayı aynı şekilde aynı.
bota benziyor lan. Ses kontrol.
Sesin geliyor kanka. Ben şu seslere bir gideyim. Bot bot olur ya.
Ha orada iki üç daha var.
Kanete yok mu ya? Ha şöyle.
Hacı orada adam var. L'de.
L'nin içinde mi?
Evet evet evet. Şimdi durdu. Bana sıktı.
Aa, gördüm.
Onu almamız lazım.
Duydum duydum.
Adam burada lan.
Memo aşağı attım üç.
Helal pis.
I got supplies!
Geliyor arkadaşı.
Hayır.
Sıkıntı yok kanka.
Nerede?
Canı bir, canı bir.
Oynayamıyor kaldır abi.
Canı bir Furki.
Bomba atmasına izin verme yeter.
Hele.
Ses var. Bot.
Enemies ahead!
Enemy.
Nerede bu loot'unu yere mi atmış? O kar doksan sekiz var bunda. üç x var.
Abi ben geliyorum hemen.
Arabayı aldı gidiyor. Kafa yedi, kafa yedi lan.
Şurada da drop var. Adam orada. Motor mu? Motor. Aa yukarıda bu drop'a gitti.
Kaçacak bu kanka gene. Kaçmış bile.
Aldı gitti mi ki? Burada burada önümüzde.
Ee, aa önde önde.
Hop. Beyler hop. Hop hop. Vurmayın bir kadını.
Adamı yok yani.
Bekleseniz amına koyayım, kan basıyorduk ya.
Drop'a bir bakayım da diğerini de aldı büyük ihtimal.
Niye vurdun ya beni?
Dostum küfür etme. Küfür et. Niye küfür ediyorsun ki?
Niye vurdun ya? Ya ben size etmiyorum, ben kendi kendime.
Varsa arkadaşın arkadaşın kaldırsın seni. Var mı?
Arkadaşım o Ran kaçıyor.
Halen mi diyor işte.
Bana etmedi kanka. Terbiyesiz terbiyesiz konuştu. Gerek yok. Öldürün gitsin, terbiyesizlerle oynamayalım. Onlara değer de vermeyelim yani. Nick'i güzeldi. Kadına elleme diye. Bak güzel bir bir nick ama sözde bir nick. Boş adam.
Devam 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 devam. Tam nerede bayılttın Furkin?
Duvar arkası.
Onu ben nasıl görmedim lan? Ben sanıyorum bu sıkıyor.
Ha geldiğini gördüm de dedim siz vurursunuz diye dokunmadım bile ona ya.
Yo yo şu.
Aa onu sana bir şey diyeyim mi Memo? Şuraya ön sprey atıyordum. Hala görmedim. Düşman görüldü atmasam seni tamamlamıştım.
Ben onu gördüm valla dedim siz vurursunuz. Hiç dokunmadım ona ya.
Araba geldi, araba geldi. Ma- araba.
Peki
Arayın abi.
Nerede? Kanka arka, arka sıkıyor şimdi.
Arka nerede lan? Aa o tarafta mı?
Enemies ahead!
altı x diyen var mı abi? Attım buraya.
Orayı bayarsanız orayı da basarız arkadaşlar. Çıkartmam hem oradan.
Benzin basıyorum abi.
Tamam. Tamam.
Baydım.
Bas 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 bas.
Şimdi gel. Ben ver bana, ver, ver, ver.
Atla.
Tamam tamam tamam.
Verdim.
İki kişi bizi tarayacak büyük ihtimalle. Dörtler miydi?
Dörtle. Bu tepe güzel.
Kanka şurada karşıda. Arkada sıkıyor. Arkaya şey yapma. Bastırma, bastırma, bastırma.
Arkaya gösterme, arkaya gösterme, arkaya gösterme. Arkaya gösterme. O, o uzaktakiler bende kanka. Arabamız nerede? Gel arabaya abi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Gel, gel yerini biliyorum. Gel yerini biliyorum. Çabuk.
Kanka sıkıyor.
Abi sıkıntı yok. Seri. Yerini biliyor. Şu taşta, önümüzdeki taşta. Bak buggy'ye gidiyor, motora gidiyor.
Motor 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 motor. Bayağı bir yedi düştü.
Çok iyisiniz ya.
Taş var. Taş var. Taş.
Oynayın böyle abi. ALLSTAR oynasın artık ya. Piyasaya çıkın beyler.
Şey, sıkma. Aa, araba var solda. Tepede olabilirler kanka.
Tam tepeye çıkacağız ya.
Tamam kanka.
Aa kulübe.
Var var var.
Kulübe kulübe.
Bir kişi var. Hele.
Oo.
Nerede lan o adam? Ben niye göremiyorum?
Heh, on numarası. Kilise kilise sağ cam. Bak sağ cam.
Ha gördüm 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 gördüm. Onun hayatına birazdan ALLSTAR vuruşu yapacak. Yerim iyi değil.
Kafa yedi.
Yeleğimi aldı benden ya.
Vay.
Ses var. Beyler yakın. Gençler sesim geliyor mu? Etrafımda ses var.
Hani?
Bilmiyorum, ses aldım. Burada.
Ne yapıyor lo?
Lan ben nasıl ses alıyorum ya?
Canı mı çekti acaba? M yirmi dört mü yapıyor?
Bunlar geliyor herhalde kanka. Aynen gidiyorlar. Sol tarafa, sol tarafa bakıyorlar. Hacı sola gidiyor. Hacı sola gidiyor. Gel gel gel, diğer tarafa gidiyorlar.
Geliyorum.
Ha, ben sola geçtim.
Geldi geldi. Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Hacı oradan çıkma. Hacı oradan gelme hacı. Sen sen yeni iyi.
Canı çok az, canı çok az buranın.
Hacı sen şey yapma. Furki alır orayı. Furki alır. Furki alır.
Abi arkadan o yedim.
Bir arka vurdu ya.
Arka bırakmadı ya.
Allah belanı versin.
Arka bırakmadı ya.
Orada bir kişi aldım ama bak. O arabanın orada onu kaldıracak büyük ihtimal kanka. Arka bir salsaydı bizim.
Hacı sen şu arkama bak. Çok iyi. Şimdi oraya önce şuraya bak.
Enemies ahead!
Geldi bu.
Geldi geldi.
Kanka sağ tarafa kabunuza.
Hacı o da yedi. Çok iyisin.
Helal.
Güzel.
Buraya iki, üç kişi kaldı kanka.
Sola istiyorum.
Bekle hacı bir fulleneyim.
Ahmet abi nereye oynayalım? Şuraya oynayalım mı Ahmet abi?
Arka.
Enemies ahead!
Bekle bekle sen beni bekle. Şu fulleneyim bir. Yavaş çaprazında dur. Nereye diyorsun?
Bak gör.
Hadi kaçtı.
Tepeye çıktı.
Enemies ahead!
Bak geldi biri.
Ben yanındayım abi.
Ses yapma. Dur. Sabit dur.
Tam şey yap.
Basın.
Gerek yok.
Helal.